Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün artık ön lisans sınavı için hazırlanan arkadaşlara video çekmeye başlayacağım. E, bu da ilk videom olsun. Dün e, lisans sınavım K P S S'm nasıl geçti videomun altına ön lisans sınavı hazırlanan arkadaşlardan çok fazla yorum yapan oldu. O yüzden ben de hiç videoları geciktirmeden başlamak istedim. Şimdi de hemen bu videomun içeriğini hiç uzatmadan başlatayım. Öncelikle ön lisans K P S S'ye girecek arkadaşlardan dün aldığım yorumlardan anladığım kadarıyla lisans K P S S sizlerin biraz gözlerini korkuttu ve tedirgin olmaya başladınız. Çoğu kişiden artık bize de kesin çok zor soracak, ben çok korkuyorum falan gibi yorumlar gördüm. Bununla ilgili söylemek istediğim birkaç bir şey var. Arkadaşlar şimdi benim dün de söylediğim şey aslında hani bekliyordum ben zaten böyle dediğim şey. Kendimizi hazırlamak zorundayız buna. Yani burada korkunun ecele faydası yok dediği gibi zor geleceğini düşünüyorum ben yine. Aynı bu tek taktikte devam edeceklerini düşünüyorum ÖSYM'nin. Hiç adil bir taktik değil. Evet, ben hiç memnun değilim gerçekten bu taktikten ama böyle yapacaklarını ben öngörmüştüm daha önceden, böyle olacağını düşünüyordum. Yani bunlar biliyorlar ki artık hepimiz çok daha sağlam çalışıyoruz bu sınava. Evet, biliyorlar ki hepimiz artık daha detaylı çalışıyoruz. Önceden yüzeysel şeyleri herkesin hani az çok bileceği şeyleri sorarlarken artık çok daha detay şeyler sormaya başladılar. Buradan da kimseyi eleyemiyorlar çünkü çalışıyoruz. Dolayısıyla bir şekilde de bunlar birilerini elemek zorunda oldukları için, memur almamaya yeminli oldukları için e, bizi başka yanlardan elemeye çalışıyorlar. Bunun için de yapabilecekleri en en hani şey akıllıca davranış, onlar açısından akıllıca diyorum. Türkçe'de olabildiğince zorlayıp matematiğe zaman kalmasını engellemek ve bizi orada işte tökezletmek. Yani şu an ben yine aynı kafada yapacaklarını düşündüğüm için diğer sınavı size de e, farklı bir beklentiye girmenizi önermem. Yani bunun böyle geleceğini az çok siz de bekleyin ve buna göre davranın. Şimdi ben sınavımın nasıl geçtiğiyle ilgili yorumları yaptım ama ben hani çok güzel geçtiği için değil, sadece o sınavda ben zaten daha önceden böyle bir Türkçe, böyle bir matematik beklediğim için şok olmadım ve sınavı yarıda kesmedim. Ya da işte çok telaş yapıp çok heyecanlı paragrafları tekrar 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 okuma ihtiyacı hissetmedim. Benim önceden bu sınavı zor beklememin avantajı bu oldu. Ve gerçekten eğer ben bu sınavda atanacak puan alırsam benim bunu yapabilmemi sağlayan tek unsur bu olacak. İnanın bana. Ben aynı şeyi üniversite sınavında da yaşamıştım. Üniversite sınavında da yine matematik çok zor bir seneydi benim o girdiğim senede. Ve ben biliyorum ki ben matematik normalde yapabiliyorum. Eğer ben zorlanıyorsam herkes zorlanıyordur diye düşündüm. Ve dedim ki Sena Nur, sen yapabildiğin kadar iyi yap. Sen buradan atacaksan farkı buradan atacaksın. Çünkü işte fizikti, biyolojiydi falan öyle zorlamadı. E bu zorladıysa tamam, biz buradan fark atacağız. Türkçe matematiğe bu sefer yine aynı kafayla baktım ben o yüzden. Eğer ben dedim Türkçeyi daha hızlı bitirmeye çalışıp matematiğe olabildiğince görmeye çalışırsam soruları ben buradan fark atabileceğim atarsam. O yüzden sizin de şimdi buna hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Hiç de tedirgin olmaya, korkmaya gerek yok. Evet, şimdi sizin önünüzde bir tane örnek var, lisans K P S S. O zaman siz ona göre çalışırsınız. Daha zor geleceğine hazırlıklı olun. Şimdi dünkü sınavda herkesin ortak yorumu ne? Paragraflar gerçekten çok karmaşıktı. Yani cümlelerin böyle birbirleriyle bağlantısını kurmakta bile insan sıkıntı yaşıyordu. Burada işte önceki cümlede ne anlattı, burada neyin devamını anlatıyor ya da orada kullanılan terimlerin anlamları ne falan, bunlarda sıkıntı yaşadık. O yüzden benim sizlere en büyük tavsiyem şu piyasadaki paragraf kitaplarıymış, bilmem eski çıkmış sorularmış falan, bunlar artık hikaye. Kesinlikle şu Türkiye geneli denemelerin Türkçeleri falan çok çok yetersiz. Full çektiğimi biliyorum Türkiye geneli denemelerde, Türkçe'de ama hiç öyle bir dünya yok. Türkiye geneli denemede okuduğun bir paragrafı ikinci kez okuma ihtiyacı hissetmiyorsun. Ama sınavdaki öyle olmuyor. Zaten sınav stresi de birleştiği için anlama kabiliyetin daha da düşüyor. O yüzden böyle karmaşık metni anlayacak kadar kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için de ben işte günlük on yirmi paragraf çözen bunu yapardı falan, hiç bunlara inanmıyorum gerçekten. Tabii ki siz normalde zaten Türkiye genel denemelerdeki paragrafları çözemiyorsanız tabii ki önce onları çözebilir hale getirmek gerekiyor kendimizi. Önce onları çözebilecek düzeyde çalışın. Ama bunları zaten çözüyorsanız mesela kendinizi kandırmayın. Ben işte Türkçeden maksimum iki yanlış yapıyordum diyelim denemelerde. Ve ben diyordum ki ya tamam Türkçe iyi olur. Yani eğer böyle düşünürseniz yanılgıya uğrar, uğrarsınız. Eğer ben şimdi sınavdan sonra, hani sınavın sorularını gördükten sonra önceden nasıl çalışsaydım diye düşünüyorum. Kesinlikle biraz karmaşık metin okuması yapardım. Yani mesela makaleler bulabilirsiniz, teknik metinler bulabilirsiniz. Onları daha hızlı, hem hızlı okuyup hem tek seferde anlamaya çalışıp pratik yapmak gerekiyor. Size benim en büyük tavsiyem bu. Kesinlikle Türkçe'de yapmak gereken şey günlük bence makale okuması yapın. Hiç öyle kıytırık kıytırık üç beş tane cümleden oluşan çok kolay anlaşılabilen paragraf soruları falan çözmeye çalışmayın. Evet, bu piyasadaki hocalar, dershaneler vesaire kendilerini gerçekten hiç geliştirmediklerini düşünüyorum bu konuda. Özellikle Türkçe'den yani nasıl piyasadaki soru bankaları, işte denemeler ÖSYM'den bu kadar uzak kalabilir? Nasıl kendilerini güncellemezler? Hadi diğer dersler yine yakın bir şekilde benzer halledebiliyorlar ama Türkçe yani gerçekten çok başka bir halde kalmıştı. Ki son işte son işte ALES'inkine baksanız, D G S'ye baksanız falan yine ÖSYM'nin bu tarafa kaydığını görmek mümkündü. Keşke denemeleri biraz gerçekçi yapsalarmış. O yüzden hiç onları alın çözün falan demem ben. Ama bu dediğim gibi, şimdi dediğimi de e, ben bir şey söylüyorum, çok başka yorumlar geliyor. Doğru algılayamayan arkadaşlar da var. Eğer normal denemelerdeki Türkçeleri güzel yapabiliyorsanız bunun üzerine makale okumaları mutlaka yapın diyorum. Ama zaten normal denemelerdeki paragraflarda sıkıntı yaşıyorsanız o zaman o piyasalardaki soru bankaları sizin işinize yarayacaktır. Herkesin hedefi ve almaya çalıştığı puan çok farklı. Sen full çekmeyi hedefliyorsundur. Ben diyorumdur ki yirmi net benim için yeterli. Sana göre işte bir şey zordur ama sen yirmi net yapmışsındır.
Bana göre işte kolaydır ama ben on beş net yapmışımdır. Ya bunlar çok göreceli şeyler. O yüzden siz kendi hedefinize bakın, kendi pozisyonunuza bakın. Ne yaparsam ne olacağı hesaplayın. O yüzden o kolay dedi, bu zor dedi, şöyle yap, böyle yap. Sen eğer zaten yapamıyorsan normal paragrafları tutup da makale okumaya başlamanın bir mantığı yok. Umarım anlaşılmıştır. En önce söyleyeceğim bu Türkçeydi. İki, gerçekten e, bence psikoloji sınavı K P S S. Özellikle sınav sırasındaki psikoloji. Yani eğer hazırlanırken de bunu söylemiştim. O süreç de gerçekten zor geçiyor. Özellikle son zamanlarda insan çok stres yapıyor, kaygılanıyor. İşte netlerim düşüyor, netlerim takıldı kaldı, yükselmiyor falan ama asıl sınav anında o sınavı yöneten gerçekten başarılı oluyor. Bilgini falan gerçekten çok fazla ölçtüklerini düşünmüyorum ben. Ha tabii ki bilmeden yapabileceğin sorular değil ama zaten çok hani yüksek puanları hedefleyen herkes onları öğrenmeye çabalıyor. O kadar detaya herkes çalışıyor. İnsanlar oturuyor bir sene bu sınava çalışıyor. O yüzden bir sene çalışan bir insanın zaten onları genel kültür kısmında özellikle hemen hemen herkes ortalama yapıyor. O yüzden siz psikolojiyi, zamanı çok iyi ayarlayacak şekilde kendinize odaklamanız gerekiyor. Türkçe, matematik bizi kurtaracak gibi görünüyor. Tabii ön lisansta ne olur? Tamamen aynı şey olur diye bir iddiada bulunamam ama benim tahminim yine böyle olacağı. Tarih, coğrafya, vatandaşlık, işte genel kültür kısmı, yani sosyal medyada sorular çoğu paylaşıldı. Oralardan siz de görmüşsünüzdür. Böyle anormal bir zorluk yok. Ha, anormal bir kolaylık da yok. Benim öyle hani bilmediğim, gerçekten bunu yapamazdım dediğim bir herhalde bir beş soru falan vardı orada. Zaten yapamazdım dediğim. Bir de yani bildiğim halde yanlış yaptığım, yanlış yorumladığım falan sorular da vardı. Yani benim için ne çok güzeldi ne çok kötüydü. Ortalama bir sınavdı genel kültür kısmı. Zaten denemelerimin de ortalaması gibi olacak gibi görünüyor. Eğer herhangi bir yanlışlık yapmadıysam sorulara bakarken falan. O yüzden genel kültür kısmı belirleyici değil bana göre kesinlikle. Genel yetenek kısmı belirleyici. Özellikle Türkçeyi hani paragrafları falan yanlış yapmayanı bence alacak o netler çok, yani atayacak ya da atamayacak olan şey muhtemelen o taraftaki netler olacak hepimize. Yani hepimizinki muamma. Ben de bilmiyorum o taraf ne gelecek, ne yapmışım. Evet o an okuduk, bir şeyler anladık ya işaretledik ama bilmiyorum gerçekten doğru mu yanlış mı yaptım. İnşallah doğrudur. Bir de e, klasik hiç iyi geçen duymadım gerçekten. Herkes zor olduğunu, herkes denemelerden çok daha düşük yaptığını söylüyor. Ben de gerçekten denemelerimden çok daha düşük geldi. Gelecek muhtemelen netim zaten. Denemelerde çok çok yüksek netler yaptığım oluyordu Türkiye genel denemelerde. O yüzden denemelerden bir on beş yirmi net aşağısı olur gibime geliyor genel olarak. O yüzden ben sıralamanın hani önemli olduğunu ve puanlarımızın da iki bin on sekiz puanlarının daha yüksek olacağını düşünüyorum. Geçen videomda da söylemiştim. İnşallah gerçekten böyle düşündüğüm gibidir de beklediklerimiz puanların üstünde puanlar gelir diye umuyorum. İnşallah öyle olur. Bakacağız artık onu. Şimdi ön lisanslar için yani benim size psikolojik olarak söyleyeceğim iki şey var. Bir kere korkmayın. Korkunun ecele faydası yok. Hiçbir faydası yok hem de. Sınav sırasında gerçekten o korku, kaygı insana, insanların çoğunu bitirdi. Sen eğer şöyle bir psikolojiye girersen ya bu sorular çok zor, ben yapamıyorum şimdi Tekrar okuyayım, aa ben bu yine yapamadım, tekrar okuyayım. Bir kere orada bir kere de okuyacağın şeyi iki üç kere okumuş oluyor musun? Oluyorsun. Zamanın gidiyor. Zamanın gittikçe daha çok kaygılanıyorsun. Kaygılandıkça soruyu anlaman zorlaşıyor. Ve bu Türkçe yani bir saati falan bulanları duydum. Bir saat yetmiş dakika falan Türkçe'ye ayırınca matematiğe zaten zaman kalmadı. Matematik için gerçekten çok zor bir sınav değildi. Yani ben sayısalcıyım. Geçen videoda da aynı şeyi söyledim. Çok zor sınav böyle olmaz. Çok zor sınav ne olur biliyor musunuz? Çabalarsın, çabalarsın o soruyu çözemezsin. Ama böyle değildi. Eğer çabalarsan çözebileceğin sorulardı. Ama vaktimiz yoktu. Ve sınav stresi sırasında sen o soruya o kadar emek veremiyorsun. Zaten süren geçiyor, işte soru görmem gereken başka sorular var falan diye düşünüyorsun. Ve oraya o vermen gereken emeği vermiyorsun. Ama zor soru öyle olmaz. Zor soru şöyle olur. Gerçekten oraya ayırırsın on dakikanı. Yaparsın, silersin, yaparsın, silersin, çözemezsin. Budur zor. Ama ben bu soruların çoğunun, tabii ki zor sorular vardı. Benim de yapamadığım soru vardı. Ama genel olarak yapılmayacak bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Ama matematiğin yapılır yapılmaz olması da önemini yitirdi. Çünkü zaten Türkçeden o tarafa az zaman kaldı. Benim konuştuğum şeyi farklı bir şekilde algılamaya gerek yok. Bir de ben sayısalcıyım. Benim hedefim zaten doksanın üzerinde bir puan almak. Ben doksanın üzerinde almazsam atanamayacağım. Senin alman gereken netle benim almam gereken net bir değil. Herkes kendine göre yorumluyor. Ben kendime göre yorumluyorum. Sen de aynı şekilde. Mesela tarihi sen çok kolay diyebilirsin ama bana zordu. Yani bu çok göreceli. O yüzden onlara hiç hani takılmıyorum. Herkes kendinin planını kendi yapsın. Dediğim gibi kaygıyı, stresi bir kenara bırakıyoruz. Zamanı en çok etkileyen şey bu kaygı, stres. İki, bence Türkçe'ye olabildiğince ağırlık vermek gerekiyor. Tabii ki diğerlerini ihmal etmeyeceğiz. Çünkü Türkçeden sonuçta otuz soru var. Diğerlerinden de bir sürü soru var. Hiçbirini öbürüne feda edebileceğimiz branş yok yani ortada. Hepsine düzgün çalışmak gerekiyor. Matematikle ilgili de e, ön lisanslardan çok fazla matematik problemi yaşayan var galiba. Matematikten eğer hedefiniz işte beş net altı net yapsam beni kurtaracak gibi bir şeyse ben gerçekten burada konu anlatacağım size. Yani bu rasyonel sayıları, işte üslü sayıları falan en azından oradaki baştaki beş altı soru yapabileceğiniz kadar elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Ama temel dört işlem bilginiz varsa benim bu videolarım sizin için faydalı olur. Elimden geleni yapacağım. Ayrıca böyle bazı işte sorularda, sondaki sayısal mantık sorularında falan tamamen mantıklı yapılabilecek sorular da oluyor. Onlara da bakabiliriz. Ben burada elimden geldiği kadar size matematikte yardımcı olmaya çalışacağım. Kendim nasıl yapıyorum onu da anlatırım. Ee, sizlerin de bence hani bu en azından ilk başlardaki soruları yapabilecek kadar kendinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Daha yüksek net hedefleri olanlar varsa da, hani ben benim zaten yüksek almam gerekiyor diyenler varsa da problemlere ben birazcık ağırlık vermenizi tavsiye ederim. Bu seneki sınavda problem sayısı daha azdı ama e, ilginç problemler vardı. Böyle daha farklı, benim öyle çok karşılaşmadığım cins problemler vardı. Geometri soruları da bence normal standartlardaki geometri sorularından bir tık daha zordu. Analitik geometri sorusu da gelmemişti. Bunlar aklıma gelenler. Bu video umarım sizin için faydalı olur. Size son olarak söylemek istediğim şey, kaldı bir ay civarı bir zamanınız. Bu öyle strese, işte insanların yorumlarına, olumsuz bakış açılarına feda edebileceğiniz bir süreç değil.
Siz bırakın, biri şey hep hocalar öyle derdi ya okulda, işte hocamdan atladı diye sen de atlamak zorunda mısın dediği gibi. Hani bir kişinin kötü geçti diye sizin de kötü geçmek zorunda değil ya da lisansta biz zorlandık diye siz de zorlanacaksınız diye bir kaide yok. Sadece tedbirli olup hazırlıklı olup ama önyargılı olmayacağız. Yani hazırlıklı olacağız. Evet, ben zamanımı iyi kullanmam lazım. Türkçe'de beni zorlayabilirler. Evet, paragraflara ben iyi hazırlanmam lazım gibi bir temkinli olacağız. Kafayı çalıştıracağız. Ona göre davranacağız sınav sırasında. Ama tutup da aa çok zor soracaklar falan diye panik, panik yapmayacağız. Çünkü o panik bize fayda değil zarar getiriyor. Bunu biliyoruz. Bol bol kendinize telkinde bulunun. İnşallah sizin beklediğiniz gibi geçer sınavınız. Hiç umutsuzluğa kapılmaya şimdiden gerek yok. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara mutlaka bekliyorum. Elimden geldiği kadar artık zaten size oldukça fazla zaman ayırmaya çalışacağım. Yorumlarınıza da mutlaka cevap vereceğim inşallah. E, bu arada bir e, Instagram hesabı da açmayı düşünüyorum. Oradan da eğer açarsam bir sonraki videoda onu da paylaşırım. Oradan daha sıkı bir etkileşim halinde olabiliriz diye düşünüyorum. Evet, şimdi videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.